Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bakalım tarot ne söyleyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ek desteğiyle daha sonra ayrıntısına bakacağız. Efendim genel açılım bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir söyleyeceklerim. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza bakın efendim. Kupa kralını terazide bekledik, gelmedi, size kısmetmiş. Onunla açtık. Belki hayatınızdaki kişi terazidir. Enerji bütünleşmesi yaşıyoruzdur. Fevkalade güneş kartını da aldınız. Aferin size. Bence enerji gayet taze ve güzel. Yakın geçmiş kupa kralı değnek ası star. Şu anki durum ay, tılsıması değnek üçlüsü. Sizin kendi enerjiniz denge, değnek sekizlisi ve tılsım kralı. Güneş varsa mutluluk var. Buradaki bütün e, pozitif enerjinin üzerine bir pozitiflik katar. Negatif enerjiyi de silip süpürür. Başka dikkatimi çeken bir şey, ay ve güneşin beraber aynı açılımda gelmesi birçok manaya gelebilir. Peyderpey söylemeye çalışacağım. Güzel, derin bir nefes aldık. Yakın geçmiş çok fevkalade bir e, ilişki potansiyeli anlatıyor. Müthiş anlamlar yüklenen, idealize edilmiş, enerjisi, duygusu bol bir potansiyel. Ay kartıyla belki işin e, ne kadar ciddi olabileceği konusunda biraz es verilmiş olabilir. Teklif konusunda, yuva kurma konusunda her neyse bir şey var. Bir e, ya işin duygu yönü tamam, ateş yönü tamam da dünyaya bakış açımız, anlayışımız ya da maddi olarak birbirimizi tamamlayışımız konusunda ne var gibi bir sorgulama olabilir. Sizin kendi enerjinizde e, arkaya yaslanıp dengede kalıp e, ama şeyden de gerçek hayattan da uzaklaşmadan e, kontrolden çıkmama. Ha, evet, evet, evet. Oradaki tamamen enerji duygulara belki de heyecana yenilerek e, kontrolden çıkma is, e, olasılığını kapatma. Ben kontrollü gitmek istiyorum diyorsunuz. Peki. Kupa Kralı ile başlayalım. Yıkılan kule, değnek ikilisi ve tılsım dokuzlusu. Duygularımın büyüsüne kapılıp bir şekilde elimdeki varımı yoğumu kaybetmek istemiyorum. Sanki bu açılım biraz den, e, müthiş bir maddi güce sahip olan bir tılsım kralının e, kupa kralı olan tarafını görmezden gelmesiyle alakalı. Ona bu yönünü hatırlatan bir potansiyel sanki karşısına çıkmış. Belki de bu potansiyel sizsiniz ya da sizsiniz akrep olarak. E, bu kralların böyle birbirlerine çapraz oturması da bana biraz bu karşıtlığı anlatıyor gibi. Değnek asına gelelim.
Budala kartı, kılıç üçlüsü kartı, büyücü kartı. Bu minvalde gidiyoruz arkadaşlar. Tılsım kralının varını yoğunu her nedense kaybedeceğini, bir aşk nedeniyle kaybedeceğini düşünmesi nedeniyle risk almaması ve reddetmesi. Kalpten gelen şeyleri ya da aşk potansiyellerini, müthiş potansiyeli olan manifestoları görmezden gelmesi. Hepimizin sebepleri var bunu yaparken. Bir şey demiyoruz. Star kartı, kupa yedilisi, kupa kraliçesi ve değnek dörtlüsü muhteşem. Ama bir taraf ona diyor ki ya bu benim hayatımın aşkıysa, kupa kralını doyuracak kupa kraliçesi ise ve ya bu benim diğer yarımsa, bir evlilik potansiyeli varsa. Kafa fena halde karışmış. Yakın geçmiş beş yıl öncesi, on yıl öncesi dün dönerse. Şimdi gelelim, kafa fena halde karışmış. Kupa yedilisi ayda aynen aynı şeyi söyler bize. Kafa karışıklığı bakalım ne minvalde. Savaş arabası, tılsım yedilisi ve aşıklar. Minval üzerine minval, güzel bir minval. Galiba ben bu kafa karışıklığından çıkıp sezgilerime, bakalım Azize gelecek mi ama e, ben seninle yaşlanmak istiyorum. Bu, bu lafı anlatan bir şey yok. Ağzımdan şu an dilimden çıktı. Tılsım yedilisi biraz o anlama gelebilir. E, ekmek istiyorum. Ben, ben seni potansiyel görüyorum. Yatırım yapmak istiyorum diyen bir enerji ve aşıklar kartı var. Güzeller güzeli aşıklar. Tılsım asına gelelim. Kılıç Kralı Dünya kartı, Kılıç Kraliçesi. Wow, süper süper süper. Mayası bir olan müthiş bir <laughs> Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi Dünya. Mantığını biraz bu kral sanki kenara mı bırakacak? Bırakabilir ama biraz daha hafif bir mantıkla bunu yapabilir. Sağlam bir teklif var orada, çok güçlü. Ee, bir döngünün bitip başka bir döngünün başlaması arkadaşlar. Değnek üçlüsü, değnek kralı, asılı adam ve tekrar ay kartı. Bu, bu kralın kafasının karışıklığının, tamam mı, bitmesinin e, ipuçlarını vermiştik. Buna neden olan neydi, ne değişti diye soruyorsanız müthiş bir çekim hissetmesi ve artık şey hayatına bir e, dramadansa e, güzel bir yaratıcı, kreatif bir enerjiyi katmak. Kendini güç, güçlü hissetmek. Yani aşık olma isteği aslında. Ee, wow. Yalnız krallar ve kraliçeler havada uçuşuyor. Bir açılımda dört tane kralı da aldınız. Bu her baba yiğidin harcı değil. Kupa kralı, tılsım kralı, değnek kralı, kılıç kralı. İki tane kraliçe de alındı. Wow. Çok iyi. Bu çok iyi, çok iyi. Yani dört dörtlük bir meskülen enerjiden bahsediyoruz. Ha, şey anlamına da gelebilir. Bu kadar kort kartları genelde olayın içerisinde birden fazla kişi var. Yani e, atraksiyon, dallas artık neyse. E, Ben pek o yönde okumayı sevmiyorum kartları. Aldatmaydı, şuydu, buydu vesaire. Bazen açık açık geliyor. O zaman hiç e, sakınmam, söylerim ama bunu ona yormayacağım. Ben bir kişinin hakikaten mayasında bütün bu dört özelliği de barındırması ki büyücünün de gelmesi bunu anlatan kartlardan biri. Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize. Denge kartı, değnek yazısı, şeytan kartı ve münzevi kartı. Peki. Ee, o dengede kalma, o peaceful, o yoga yapan enerjinin e, çok pasifize edilmesi şeytanı doğuruyor. Yani tamam, çok içe çekildim filan, kendini dinledin, artık yeter. Artık başla. Yani kendi kendini içe çekilerek zehirlediğini sanki fark eden bir kral orada işi eline atacak gibi. Gelelim şimdi değnek sekizlisine. Tılsım Ası, İmparatoriçe ve Aziz kartı. Fevkalade. Wow. Ben suyu test edeceğim. İmparatoriçe belli ki bu kralın aklını başından alıyor ve ciddi düşünülen bir durum var. Fevkalade. Tılsım kralı, Kılıç dokuzu, Kılıç Prensi ve Azize kartı, ben gelecek dedim değil mi? Sezgilerine güvenen vesaire. Evet. Sezgileri bir şeyler söylüyor ama hala işte o kral, o tılsım kralı sarsıntı geçirmemek adına e, yavaş temkinli gideceğe benziyor. Güneş kartının üzerine kartlar çekerek kapanışı yapalım. Tavsiye olsun. Hepsini bağlayalım bakalım. Neyle sonuçlanacak? Tılsım dörtlüsü, kupa üçlüsü, son hüküm. Evet, ben seni kaybetmek istemiyorum. Şansımızı deneyeceğiz. Ee, çok sevdim çünkü pürüzsüz ilerledi. Kargaşayla karmaşayla başladı. Karşıtlık oluşturduk ama bu kral kendi yaşantısından galiba ders alarak ilerledi ve bir şeyleri öğrendi. Sizseniz siz, karşı tarafsa karşı taraf. Ee, önemli şeyler oluyor bana kalırsa hayatında. Beni de haberdar edin. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın ve teşekkür butonu var şimdi aşağıda. Ona da basabilirsiniz. Sevgiler. Bay bay.